Pasif neydi? Her şeyden evvel bir hatırlayalım. İl, ıl, ül, ol ve en beşlisinden bir tanesi, ne olacak bir tanesi? Fiil köküne geldiği zamanki genişleme pasif diyoruz. Örnek. To analyze. Analiz etmek. To analyze, analiz etmek. Peki, şu beşliden hangisi buraya gelirse genişler? Gördük ki il. Ha, T de uyum sağladığı için D oldu. Analiz edilmek. Bu beşliden bir tanesiyle fiildeki genişleme biz pasif diyoruz. İngilizce'de de bunun karşılığı be'dir. İl, ıl, ül 5 tane Türkçe yapıya be karşılıktır ama fiil de diyor ki ben üçüncü halde olmak zorundayım. Analyze, analyze. To be analyzed, analiz edilmek. Şimdi diyoruz ki this sample, bu örnek. Tarladan, oradan, buradan getirilmiş bir örnek kutunun içerisinde. Efendim, öznemiz bu. Bir esas cümle kurmak istiyoruz. To be analyzed ifadesi buraya geldiği zaman to devre dışıdır. Be analyzed olarak gelir. Be analyzed. Ancak bir de diyor ki ben buraya girdiğim zaman il, ıl, ül'ün karşılayıp ama özneye uyum sağlayan şekilde gelirim. Ha, be buradaki özne tekil olduğu için is olarak beni devreye alırsınız diyor. Ben yine zaten diyor neyim? Ben be'yim diyor. Ama özneye uyum sağlayan şekilde. This sample is analyzed. Bu örnek analiz edilir, ediliyor, edilmektedir. Is analyzed in our lab in particular. Bu örnek özellikle, in particular, özellikle, özellikle bizim laboratuvarımızda analiz edilir.
Şimdi diyoruz ki is'i kalın. Eğer burası çoğul olsaydı these samples are analyzed olurdu. O zaman ne olurdu? Bu örnekler analiz edilir. Özellikle bizim laboratuvarımızda. Şimdi diyoruz ki ecekli bir yapıya gidelim. Analiz edilecek. Hemen şunu hatırlayacağız. Eceği bize ne verir? Will. Buyurun. Will. Will zaten benden sonra fiilin to'suz hali gelsin diyordu. Will go, gidecek. Will say, söyleyecek. Will speak, konuşacak. Be analyzed gelmiş. Neydi bu? Be analyzed. Analiz edilmekti. İşte şu gördüğümüz. Ama bu buraya devreye girdiği zaman esas cümleye meksiz kısmı analiz edil. Ecekle birleşti. Analiz edilecek, edilecektir. This sample will be analyzed in our lab in particular. Bu örnek özellikle bizim laboratuvarımızda analiz edilecektir. Yok. Edilmeyecektir deseydik ne olurdu? O zaman şuraya bir not getiriverirdik. Edilmeyecektir olacaktı. Efendim? Will ve not. Kısacası da won't. Will not eşittir won't. This sample won't be analyzed ya da will not be analyzed, analiz edilmeyecektir. Olumsuz şekilde bu kadar basit. Efendim, şimdi beraberce bir okuyalım bakalım. This sample will be analyzed. This sample will not be analyzed. This sample won't be analyzed. In our lab, in particular. In particular, özellikle, bilhassa. Şimdi devam ediyoruz. Ecekli bir yapı değil de ebil, ebil, ebille. Ebil. Bu örnek özellikle bizim laboratuvarımızda analiz edilecektir değil. Analiz edilebilir. O zaman ebilir. Neydi o ebilir? Hatırlayın bakalım. Can yardımcı fiil değil miydi? Can. İşte bu kadar. Can be analyzed. Analiz edilecek ifadesi analiz edilebilir. Çünkü can ebiliri veriyordu. Hatırlayacaksınız. Bu örnek özellikle bizim laboratuvarımızda analiz edilebilir. Edilemez olsaydı o zaman şuraya yine ne getiriyoruz? Not. Cannot be analyzed. Analiz edilemez.
Peki bu yardımcı fiillerden sonra bir de diyoruz ki özellikle bizim laboratuvarlarımızda analiz edilmesi gerekir. Edilmelidir. Melidir. Mesi gerekir. O zaman Messi'yi ne yapacağız? Messi'yi buraya getireceğiz. Ama bu Barcelona'nın Messi değil yani. Yanlış anlamayın. Bu İngilizce'deki Messi, o da must. Must be analyzed. Bu örneğin analiz edilmesi gerekir. Bu örnek analiz edilmelidir. Nerede? Özellikle bizim laboratuvarımızda. Olumsuz da yine not gelecektir. Onu da biliyoruz. Şimdi size burada şunu göstermek istiyorum. Must'ı kullanırsak az evvelki must'ı, bu şu demektir. Kim söylüyor? Mesela ben söylüyorum. Söyleyen kişiye göre bir gereklilik vardır. Özellikle bizim laboratuvarımızda analiz edilmesi gerekir. Yok, tavsiye niteliğiyle o zaman should gelecektir. Should. Aa. Benim tavsiyem odur ki, should'un içinde bu var. Benim tavsiyem odur ki, bu örnek özellikle bizim laboratuvarımızda analiz edilmelidir. Should'u kullanırsak söyleyen kişinin tavsiyesi yapısının içinde bulundur. Bu arada eş anlamlı olarak da o should'un yerine de ought to da kullanılıyor. Onu da hatırlatalım. This sample ought to be analyzed. Bu da tavsiye nitelikli. Ama oradan da diyor ki birisi, canım ne konuşmacıya bağlı ne tavsiye bağlı. Mutlaka öyle olması gerekir. Şarttır. O zaman en kesin ifade have to. Ama bu tekil olduğu için has to. Has to şarttır, mecburidir. Mecburiyetindedir kavramları vardır. Objektif bir değerler. Yani size göre, bana göre, Ahmet'e göre, Mehmet'e göre değil de kesinlikle şarttır, mecburdur. Bu örneğin özellikle bizim laboratuvarımızda analiz edilmesi şarttır. Burada bir şarttır var. Şarttır, gereklidir.
Anlamı vardır. Mecbur, mecburiyeti vardır. Evet. Yardımcı fiillerle olan pasif yapıları da gördük.